Barik oynayayım. Barik güzel mi? Hadi Barik o zaman.
Deli tarıyor. Tamam, bana da Frank kaldı.
Customize your champion.
Ben de Barik'in özel kostümü var eğer herkes de free değilse.
Demek
Team Fortress'tan. Bak.
Bir tek senin resmin bende yüklenmedi bu arada. Senin resmin hariç her şey yüklü.
Team Fortress
Senin resminde Paladin simgesi var.
O, o kadar özel.
Belki Steam'de Team Fortress olanlara veriyorlardır.
Karaktere bir bakayım. Buna bir yeniden hızlı doldurma şart buna.
Barricade going up.
Ee, böyle bir kalkanı var. Taret gönderdi.
Çekilme süresini azaltma alıyorum var ya, full bin bin vuracağım.
Tamam, yeniden doldurmasını arttırdık. Bir de can çaldık.
Prepare for battle.
Çok güzel.
Lan oyundan atıldım.
Neden?
Bilmiyorum, şu an yükleme ekranındayım.
Hasan iyiliği kapa.
Şu an yükleme ekranındayım.
Ha, geldin galiba.
Two, one.
Hayır.
Ay.
Şu anda bende oyun bitti gözüküyor.
Battle has begun.
Gelirsin ya.
Şu an bende bir önceki oyunun şeyleri yüklü. Karakterleri çıktı karşıma.
Oo.
An enemy has drawn first
Ortadaki... Ha Hasan, sen senin botun direkt rushladı, öldü.
Check your backs.
Yardım, ortada sadece ben varım. Tank kim diğeri?
Geldim.
Diğer tank kim?
Ben ortadaydım. Öldüm.
Ha.
Ben seni canlıyorum hemen.
Thank you.
Ben tekrar girmeye çalışıyorum.
Hasan senin botun rushlıyor sürekli.
Look above us.
Ali, aa, Q, gel artık amına kodum. Basıyorum.
Lan öl öl. Öldüreceğim lan o Lex'i. Lan can verdiler adama.
That's some good
Eren, Eren sana uzağım ama basıyorum, ölmezsin. Hayır.
Arkada oyaladım ben bunları. Arkada oyaladım.
Overtime.
Oo, ele geçirdik, güzel. <laughs> Çok güzel değil mi Ali? Çok güzel tarıyor.
Sorry. Enemy triple kill.
Barricade going up. Check.
Yardım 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 yardım, ortadayım.
That was just underhanded.
Ben oyundayım bu arada.
Hı, Eren yaylıyor milleti. Koşuyorum.
Aa,
Patlıyoruz galiba.
Double kill.
Au.
Ah be, hepiniz kaçamadınız lan kimse.
Tek yedi ekte de.
Enemy killing spree.
By gunfire be purged.
Ulan amma can verdiler buna da ya.
Ya oğlum şu Lex beni kesip duruyor ya.
This here's my gun. Last one standing wins.
thirty seconds remaining.
I have judged this world.
Öldü bu. Sadece Lex için ulti açtım.
Şey avantajı sağlamaya çalışıyorum abi. Arabayı iterek para kazandım. Para kazandım.
fifteen seconds remaining.
Yardım edin ortaya. Ortaya destek. Vuruyorum sürekli, hasar atıyorum.
Nine, eight, seven,
Abi sanki can
Tamam ben
six, five, four, three, two, one.
Arabanın içinde kal, ittirelim.
Karşıdan kaldım.
Aynen. arabanın içinde kal.
Karşıdan kaldım. Aynen para kasalım, para kasalım.
Hadi hep
Hashtag araba içinde kal.
Hadi hep birlikte Para kasalım.
Hashtag araba içinde kal. Arkada Lex var, arkada Lex var. Help me. Ölüyorum. Çok iyisiniz. Helal.
Hayır ölmeyeceksin.
Arabayı arabayı takip edin.
Ölmeyeceksiniz.
Tara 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 tara.
Lex'i aldım.
Helalsin sen. Çok iyi.
Ay. Tamam ulti, ulti, adamın ultisini bile harcadık.
Enemy double kill.
Adamın ultisini bile harcadık.
Enemy triple kill.
Lan benim hala ultim var.
Go wrong?
Öldüm.
Benim hala ultim var. Adamın ultisi gitti. Bizde iki kişinin ultisi var.
I still have my
Benim de seksen yedi. Benim de seksen yedi, benim de var.
Güzel.
O benim ulti ne işe yarıyor? Ben hiç kullanmadım bunu ultisi. O kadar oynadım bir de.
Nesin bakayım.
Hayır, nasıl ultiyi kullanmadın hiç?
Vallahi hiç kullanmadım.
Yazık kafana.
At, at en güzel bana yakışıyor prenses olduğum için.
Prenses.
Ben paşa torunuyum. Hadsiz herifler.
Check your back.
Bakıyorum aa.
Barricade going up.
Çok fazla canım gitti.
Lex beni öldürüyor beyler. Lex beni öldürdü. Ben onu öldürdüm. <laughs> Bir tank olarak
Ben öldüm.
Aa, oğlum canım ya.
gurur duyuyorum.
Enemy double kill.
Lex'i arkanıza getirtmedim.
Ben başka karakter öldüm.
Abi beni sağlıkçı öldürdü. Önce şey yaptı. Bayılttı sonra öldürdü.
Ortaya girmemiz lazım.
Bayılttıysa sıkıntı bak.
Enemy rampage.
Hırsıma bile geçmiş olabilir abi.
Something I whipped up.
Abi yüzde doksan ortaya girin. Ya şu
Beyler adam da canını azalttı.
Çok güzel.
Ya az siktir arkamda da abi bana üç kişi alıyorlar ya.
Oh, ölüyorum. Kaçıyorum.
Neredesiniz?
Eren seni biri arkalamaya falan çalışırsa direkt Q bas. Adamları yok ediyorsun.
Ben seni canlayacağım Emir. Sen... Aa arkamdaymış.
Enemy double kill.
Arkamda arkamda arkamda.
Enemy triple kill.
Öldü o. Bu da öldü.
Biri var, Biri var.
Bu da öldü. Lex Lex tepede, Lex tepede yardım.
Not yet,
Şuna vurun la. Helal.
Öldüm.
Behind us.
Aa gördüm.
Ölüyorum.
Abi hayır. Sky geldi sağdan da ya.
Last one standing wins.
Ya.
Check your back.
Ulti kullanayım bir daha da olsun ya. Yarım saattir ulti kullanmadım.
Tam arabayı ortaya kadar geri ittik.
Güzel.
Oy.
Geliyorum.
Oy çok fena ok attı ama.
Ben ben sizi
Arkanızda Lex var, arkanızda Lex var. Arkada Lex var.
Gördüm, beni indirmesin.
Erecting a barricade.
Vurdum, kalkan açtım sana. Gel sağ tarafta, burada önümüzde.
Öldürün onu, ben can basmaya devam
Öldü öldü.
Herkese altı yüz vurabildim. Kimsenin canı az, az değilmiş. Ulti attım.
O ulti şey bomba.
Kaç kaç kaç.
Kaçtım kaçtım.
Ya kaçamadım.
Building a sentry. Ooh, nice shot.
thirty seconds remaining.
iyi.
Abi bana bir kere bile teke tek dalmadılar. Hep iki ve iki yiyorum ben her zaman ama.
Metin iki mi lan bu tabii?
Hayır. Adam bir adamla teke tek kapışıyorum. Adamın canını göt kadar bırakıyorum.
fifteen seconds remaining.
Eren arkandayım.
ten, nine, eight, seven, six, five,
Behind us, y'all. They're shooting
Bir yardıma gelsin güzel olabilir.
four, three, two, one.
Geldim Hasan Hasan ölmeyeceğim.
Just something I whipped up.
Overtime.
Kaçtım.
Nice. Ee,
Double kill.
Lex önümde.
Spree.
Lex önümde. Çok iyi.
Ultilerimiz de var.
Lux'u bile öldürüyorsun.
Ah be ölmedi.
Ultilerimiz de var bayağı iyi.
Bu eli alıp bitiriyor.
Heal, heal, heal. Arada beni gör amına koyayım. Bir kere yıllandığımı hatırla. İki kere mi ne yıllandım oyun başında ya. Bir daha yoksun abi. Hatırla arada.
Hayır basıyorum ya.
Bu arada bizde K özellikleri gösteren tuş.
Point spawning in fifteen seconds.
Ha, aynen K'ye basın özelliklerinizi okuyun.
Ha, eyvallah.
Two,
One.
Benim benim ultim iyi bir şeye benziyor bakalım.
<laughs> Hala mı denemedin? Ha, bir kere denedin sonra gözlemledin, okey.
Beni koruyun.
Lex önümde şu an.
Basıyorum.
Lex'i öldürdüm. Lex'i öldürdüm.
Sky öldü, Sky öldü, Sky öldü.
Tamam güzel aldık burayı.
Aa. Lex'in canı çok az kaldı. Arkada ikisini de tuttum ben. Arkadalar.
Tamam canlandırdım.
Abi- Kafayı yemek üzereyim ya.
Yaptığım çok şey yaradı.
Kafayı yemek üzereyim ya.
Yaptığım çok işe yaradı. Ortaya aldık.
Sağ
Tamam tamam alıyoruz ortaya alıyoruz.
Ortaya aldık. Arkada tuttum ben.
Oo. Sefa senin karakterin var ya bir canı falan kaldı.
Lex önümde.
Bir adam bana ulti basıp öldürdü. Ulti ne, ne okuyor anlamadım.
Arkamızda.
Yüzde doksan dokuz.
Erecting a barricade.
doksan dokuza kaldık.
Alırız.
Abi Lex
Tamam gir gir, bunu indirince giriyorum.
Ben girdim.
They got me in their sights.
Ortaya ulti bile bırakabilirim. Gelin ortaya. Çok iyi.
Tamam tamam.
Burada birileri çıkıyordu az önce. Oyuncunun orada birileri olması
Lex öldü.
Çok iyi.
Ve ultim var.
Takım. İttir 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 ittir.
Time's ticking.
Oo patlıyoruz patlıyoruz. Oha öldüm lan. Çok vurdu. Çok.
Ee, arkamızda biri var.
Abi kafayı yiyeceğim. Sefa senin
Arabayı ben ittiriyorum. Yardım lazım. Arabayı ben ittiriyorum.
Sen de yap. Senin karakteri sadece bana üstelik sürekli sersemletme atıyor. Sen de at sürekli.
Not yet, partner. Call me a doctor.
Geldim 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 geldim.
Enemy double kill.
Oo, oo, oo.
Barricade going up.
Enemy killing killing.
Abi.
Have you met my friend?
Haha, taretimle öldürdüm adamı.
Aa benim gerizekalı botum gitmiş şey almış ya.
Check your backs.
Kırmızı dört almış. Ben başka bir şey alacaktım.
Öldü. <laughs> Taret kurup öldürüyorum adamı sürekli.
Double
Abi ulti atıyor ya. Abi oynayamıyorum şu an. Sürekli bir şeyler
Aa arkaladı.
Ya yukarıda
Oyun oyun bizim hadi. Hadi hadi hadi.
Neredesiniz?
Go go go.
Kanka bizi bekleseydin keşke.
Türk F P S oyunları seslendirmesini yaptım.
Tam eline can basıyordum, adamı indirdiler.
Hey, you're pretty good.
Building a sentry.
Seconds remaining. Enemy killing spree.
Yukarıda adam var abi.
Koş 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 koş.
Enemy double kill.
Yukarıdaki mükemmel tarıyor.
Lex'i öldürdüm. Lex Lex öldü. Lex öldü. Can lazım, can lazım. Gördüm onu.
Remaining.
Ölüyorum.
Geliyorum.
Lan, heh, bizden o.
O adam üstüne üstlük bir de kalkan açmış ya.
Nine, Seven, six, five, four, three, two, one.
Hasan canlıyorum seni.
Tamam.
Ananı.
Nasıl başarısız?
Aa, ortada kimse yok mu?
Hadi bir mermi daha.
Neyse.
Ortaya alan kazanıyor.
Ee,
Ben ortada, ortada tank var sanıyordum.
Ortada öldüm abi.
Ortaya alan kazanıyor.
Şimdi alıyoruz ortayı bitiriyoruz.
Tamam be- benim ultim var.
Benim de var.
Sefa'nın da var.
Bir saniye okuyayım şunu.
Yazık kafana.
Ya oku artık şunu ya.
Oğlum okudum zaten.
Point spawning in fifteen seconds.
Bir daha okuyorum.
Emin olmak için abi lütfen. Belki yeni bir şeyler gelmiştir o kadar.
Five,
Ulti nedir, nasıl kullanılır?
three, two, one.
Ulti ultilerinizi israf etmeyin.
Nasıl yani?
Oha, dört kişinin ultisi var.
Ben atacağım direkt şimdi.
Her seferinde ulti nasıl kullanılır? Kalkan kurdum beyler. Ee, canlasın birisi bize. Açtım ultiyi şu Rukus için. Rukus için ultimi açtım. Benim canım hiç yok. Can doldu. Lex arkadan geldi. Can doldururken öldürdü. Koşuyorum ortaya.
İki tane karakterleri kapıştı.
Lan Sefa'nın ultisi hala duruyor.
Eline e...
Dur bir saniye.
Üçümüz de atmışız. <laughs> İsraf haramdır diyor adam.
Kim bizde? Şu yukarıyı bir kessin ya.
Ben, ben gittim yukarıya. Ben gittim şu anda. Arkalarına arkalarına şey kurdum. Ortadayım, ortadayım, ortadayım. Gelin, gelin. Öldüm. Ortadayım, öldüm. Ortadayım, öldüm. Ortayı bu kadar tutabildim. Doğup geliyorum hemen. Ortayı tutun. Koşun, oyun bitiyor.
An enemy is savage defeat.
Abi dört üçte kaybetmezsin böyle ya.
<laughs> Ultini atabildin mi Sefa?
Hayır.
Yazık kafana.
Abi ultileri aynı anda o, içeri girer girmez atacaksın, olay o.
Attım.
altmış yedi bin üç yüz otuz üç kalkan. Güzeldi. Güzeldi, çekişmeliydi.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Sefa, Ultini kullanmayı unutma.
Görüşürüz.
<laughs> Evlenirken kullanırsın çeyizde.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.